Merhaba sevgili başaklar. Bugün 11 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün çalışmalarınızın karşılığı olmayan bazı maddi değerler e, günün konusu olabilir. Şans oyunları, tazminat, nafaka, borç veya sigorta primi geri ödemesi gibi yollardan da elinize para geçebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 11 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız, girişken, hırslı enerjiler veriyor. Yoğun ve aktif bir gün geçirebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren ay Uranüs'le kavuşacak ve Plüton'la kare açı yapacak. Ruslar olarak huzursuz, gergin olabilir, üzerimizde biraz baskı hissedebiliriz. Günlük işlerimizde çok istekli ve hırslı davranmamız bizi biraz duygusal olarak zorlayabilir. Bugün yay burcundaki Merkür ile Ay arasında üçgen açı oluşacak. Sabah saatlerinde yazılı sözlü iletişimlerimiz hızlanabilir. Ee, kısa veya uzun seyahatler yapabiliriz. Yakın çevremizdeki ilişkiler de bugün e, artış gösterebilir. Yoğun stres özellikle e, öncü grup burçlarda biraz e, kronik baş ağrısı ve migren gibi problemleri bugün arttırabilir. Daha sakin ve yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Düşünmeden hızlı yapılacak bazı hareketler sosyal hayatımızda ve ilişkilerde... Gerginlikler, tartışmalar, küçük kazaları ve sakarlıklara yol açabilir. Akşam saatlerinde gergin etkilerin azalmasıyla birlikte kendimizi daha huzurlu hissetmeye başlayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.